Da orada bekliyor.
Aa, bunlar burada gitmediler akşamdan beri soğukta yavrum burada bekliyorlar. Biz şaşırdık kaldık. Bebeğimiz var. Ne mamamız var, ne sütümüz var, ne...
Bak
Burada bekliyor. Benim çocuğum altında.
burada benim kardeşim yatıyor, yeğenlerim yatıyor. Gelinimizi kendi imkanlarımızla çıkarttık ama devletin vincini göremiyoruz.
Benim çocuğum nerede çocuğum?
Nerede bu devlet?
Çocuğum yok.
Saatlerdir bekliyoruz.
Çocuğum belki canlı çıkacak, çıkarmıyorlar ya.
Kaç kişi var burada şu anda?
Benim eşim alttakiler de var daha.
Siz
Burada daha kimseye ellenmedi daha.
En az 30-40 kişi vardır.
3-4 kişi çıkardılar.
10 daire doluysa burada 50 kişi var.
10 daire dolu değil. İkisi yok boş. 8 daire dolu.
8, 4'er 5'er kişi olsa 40 kişi var.
En az 30-40 kişi.
Yani alt kat çıkmış, alt kat
En az 40 kişi şurada
Bak biz bunu kendi
da bunun altında kalmış.
yardım bekliyor.
imkanımızla çıkarttık.
Benim betonu kırdılar. 8 saat bağırdım, zorla çıkardılar beni.
AFAD'a defalarca bildirim bıraktık. Ben kendi telefondan da bıraktım. Yengemin, dayılarımın telefonundan da bıraktım. Hiçbir şekilde bir dönüş alamıyoruz. Hiçbir şekilde dönüş alamıyoruz.
Yani böyle olmaz, olmaz.
Yani biz devleti kötülediğimizden değil de şurada da ölüyse ölü, diriyse dirimizi alamıyoruz.
Oy zamanı geziyorlarsa gelecekler buraya.
Şu soğukta canlı da olsa ölür insan yani.
Ben ölüyordum ya, 9 saat titredim titredim. Zorla çıkarttılar. Üstümdeki betonu kırdılar da çıkarttılar. Keşke beni çıkarmaya da öldüreydiler de çocuklarım çıkaydı.
Kurtarma ekibi ne zaman geldi?
Ya dün hiçbir şey yapmadılar.
Yani
Dün gelmişler 2 tane 3 tane çıkardılar, geri duruyorlar ya. Böyle olur mu?
evet. Akşam mı geldiler?
Benim çocuğumun canı
Akşamüstü.